Efendim, Öğrenmek Hayattır programı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz öğrenme ve öğrenmeyi öğrenemeyenler. Ve en son dedik ki toplumda rol modelden bahsettik. Arkadaşlar, rol model olmadan olmaz. Eğitimde, öğrenmede ilk öğrenme modellemeyle başlar. Çocuğa bakın, modellemeyle öğrenmeye başlar. Bugün sizlere iki tane değerli eser tanıtacağım. Bunlardan bir tanesi eğitimci, genç, dinamik bir eğitimci. Gelecek vadeden Erkin Saçar. Öğretmen arkadaşımız genç ama diyor ki, tamam diyor, biz öğretmeniz fakat diyor, asıl toplum dinamiklerini şekillendiren, topluma rol model oluşturan kimlerdir? Liderler yetiştiren kimlerdir? Arkadaşlar, öğretmenlerdir. Öğretmen lider olmazsa, öğretmen aydın, entelektüel olmazsa, öğretmen öğrenmeye açık, öğretme aşkıyla yanmazsa, lider özelliklerini barındırmazsa ne öğretecek ki? Eğer ki bizler okurken iyi bir öğretmene düştüysek, iyi bir rol model öğretmeni kazandıysak hayatımıza bakışımız değişiyor mu, değişmiyor mu? Ki ben ilk programda şu örneği vermiştim. Bir öğretmen önemlidir. Ben okumayı ilkokul 4'te öğrendim. Niye? Çünkü sonradan öğrendim ki benim sınıfımdaki arkadaşların 10'da 9'u öğrenmeyi, okumayı bilmiyordu. Çünkü öğretmemişti öğretmenimiz. Bunu ben yaşadım. Dolayısıyla Erkin Saçar arkadaşımız harika bir konuya değinmiş. Liderim Öğretmenim isimli bir kitap yazmış ve diyor ki burada bilhassa genç öğretmen arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, öğretmen adaylarına öğretmen nedir, rol model nedir, Türk kültürü, öğrenmeye etkisi, saygıdan aldı arkadaşlar. Öğretmenlik mesleğinde yol tutacak lider bir öğretmende olması gereken vasıflar neler? Bunları anlatmış. Aslında diyor ki kendisi öğretmenlere, genç öğretmen adaylarına diyor ama hayır. Aslında toplumda her birey bir öğretmendir. Tavsiye ettiğim harika bir çalışma. Erkin Saçar Üstadımızın, hocamızın, tebrik ediyorum. Güzel bir kitapmış olmuş ve keyifle okudum. Bir daha bakacağım. Güzel bir kitap arkadaşlar. Liderim, öğretmenim. Bu arada isterseniz araya bir kitap tanıdığımı daha koyacağım. Yine Erkin Saçar'ın yazdığı harika bir kitap arkadaşlar. Bir hayalin peşinde. Böyle genç arkadaşlara tavsiye ettiğim, okurken keyif aldığım bir kitap. Her Hikayenin sonunda da böyle okuyan kişinin faydalanacağı bilgiler vermiş. Yürekten kutluyorum Erkin Hocam. Yeni eserlerinizi bekliyoruz. Gelecek vadeden bir arkadaşımız. Peki. Aklın özgürleşmesi. Daha önce Rüzgara Karşı Sözler isimli benim meslektaşım, aynı fakülte, aynı dönemlerde okuduğumuz Halis Yeşil. Aklın Özgürleşmesi hoş bir kitap arkadaşlar. Halis Yeşil bu eserinde bir yandan zihnimizi kurcalayan felsefenin temel konularını ele almış. Aslında o temel konulara ilişkin kafamızı kurcalayan kısımları hikayelerle, anekdotlarla açıklamış arkadaşlar. Yine fıkralarla, akıcı bir üslupla paylaşmış. Anlatımındaki özgün dili, ifade biçimi gayet de güzel. Yol gösteren, hayata dair, insana dair ışık tutan başlıklar var. Çok güzel değerlendirmeler var. Önce diyor ki anı nasıl yaşayacağız, peşinden mutlu nasıl olacağız, mutluluğun ipuçlarını vermiş. Farkındalık olmazsa diyor hiçbir şey olmaz diyor Halis Yeşil. Bunu paylaşmış. Huzur, zeka, akıl üzerine, motivasyon, işte efendim hırs, bencillik, bunları aşmaya yönelik teknikler. Arkadaşlar yaklaşık olarak 30 küsür tane başlık var. İşte müzikten hafızayı kullanmaya, zekayı geliştirmeye, dost düşmanı kendini tanıma ve en sonda diyor ki arkadaşlar yazmak üzerine ve mükemmellik konusuyla bitirmiş. Güzel bir kitap. Günler Yayınları'nda bu arada tebrik ediyorum. Halis Yeşil'in Aklın Özgürleşmesi kitabı keyifle okunacak, tavsiye ettiğimiz bir eser efendim. Değerli arkadaşlar, öğrenme konusunu konuştuk. Bu hafta dedik ki öğrenmeyi öğrenemeyenler kimlerdir? Şimdi buradan başladık. Genellikle bizde ne vardır eğitimde? Bir şey anlatırsınız. Bu budur, bu budur. İyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin, büyük, küçük, olumlu, olumsuz. E, X, Y, X, Y. Ya da bunu nasıl öğrenirim? Doğrusu bu, doğrusu bu, doğrusu bu. Bak size bir örnek vereceğim. İlk hızlı okuma eğitimlerine başladım. 1993. İlk 6 ay, hani açıkça söylüyorum, yaptığım işe tam inanamadım. Ya yapıyorum ama acaba, çünkü hele hele o dönemde hızlı okumaya karşı daha kişisel gelişim kavramı çıkmamış 93 yılı ve bir direnç var. Biz okuma bilmiyoruz. Biz hızlı okuma ne? Hızlı okuma gavur icadı. Böyle acayip akla hayale gelmeyecek saldırılarla önce yaptığım işe tam inanamadım. Yapmaya başladım. Çok güzel neticeler elde ettim. Harika dedim. Ve 6. aydan sonra dedim ki bu alanda çalışacağım.
Hatta bir arkadaşımız var. Dedim ki ona, Cihan Balcı ismini de söyleyeyim. Cihan gel dedim. Sen toplum önünde söz söylemede yap, ben hızlı okuma yapacağım. Ha önce hızlı okuma yapar mısın dedim. Hızlı okumada uzmanlaş. Yok abi ben yapmam dedi. O çok acayip bir şey. Yani çok detaylı bilgi istiyor dedi. Benim alanım başka. Neyse. Hızlı okumaya başladık. 6. ayda artık inandım. Gerçekten inandım. Ve şimdi zaten hızlı okumaya inanmayana gülüyorum. Ve eğitim vermeye başladım. Veriyorum ama ya içime bir şey sinmiyor. Elime bir kağıt aldım. A4 kağıdı. A4 kağıdına yazdım. Adem dedim. Sen kötü, sevilmeyen, affedersin rezil, dışlanan, böyle beceriksiz bir öğretmen nasıl olursun? Hı? Kendime bunu sordum. Bir, iletişim becerilerini yok. Öğrenciyi hakir gör. Öğrenciyi adam yerine koyma. Öğrencinin yüzüne bakma. Öğrenciyle konuşma. Öğrenciye bunu yap. Öğrenciye ters davran. Öğrenciye verdiğin örnekleri alakasız örnekler ver. Konudan çık. Başka konulara gir. Arkadaşlar 5-6 gün boyunca, hatta bir A4 yetmedi, ikinci, üçüncü, dördüncü A4'ler alt alta bantladım o zaman. Duvara yapıştırdım. Aklıma geldikçe yazıyorum. Berbat, kötü, verimsiz bir öğretmen nasıl olursun? Bunu yazdım. 2 hafta bekledim. Ha bu arada eğitimlere devam ediyorum ben. Kötü, berbat, rezil bir öğretmen nasıl olursun? Zaten böyle bir, hani öğretmen, özür dilerim yani öğretmen arkadaşlardan imtina ediyorum, özür diliyorum. Zaten öyle bir öğretmen yok. Ama dedim ki ya hani ters falso yapacağım ya, ters yaklaşacağım ya. Çünkü bu bir öğrenme yöntemidir arkadaşım. He, yazdım harika. 2 hafta değerlendirme yaptım. İkinci haftanın sonunda şunu yaptım. Yan taraflarına bir kağıt yapıştırdım. Arkadaşlar ben onu yıllarca sakladım. En son bizim Yükseliş Kişisel Gelişim Merkezi'ni taşırken orada epey bir kaybolan kağıt vardı. Orada gitti. Ben onu örnek olarak saklıyordum. Yan tarafa yazdım. Dedim ki bir, kelime dağarcığı yetersiz olmalı. Bir, kelime dağarcığımı geliştireceğim. Öğrenciyi adam yerine koymamalı. Bir, her birey değerlidir. Öğrenci bana emanettir. Benim canımdan daha değerlidir. Ben belli bir yaşa geldim ama onun yaşayacak bir hayatı var. O bana emanettir. Öğrenciyi hakir gör. Hayır. Öğrenciye değer ver. Eti senin, kemiği de senin dedi. Hayır, eti de onun, kemiği de onun. O toplumun bir emaneti, anne babanın, yaradanın bir emaneti. Öğrenciyle göz teması kurma. Hayır, göz bebeğinin içine bak. Adam yerine koyma, hakir gör. Hayır, onu yüreğinden yakala. Arkadaşlar, 2 hafta yazdığım olumsuzun olumlusunu yazmam 3 ayımı tuttu biliyor musunuz? Ve yıllarca ben ona baktım. Adem, nasıl ideal bir öğretmen olursun?
Nasıl insanları yüreğinden yakalarsın? Gönlüne girmeden beynine nasıl girersin? Onu bir birey olarak yetiştirmek istiyorsan önce onu değerli kılacak hasletleri ve özellikleri vereceksin. Ve ondan sonra arkadaşlar eğitimciliğimde, eğitime bakışım da değişti. Ne değişti? Çok şey değişti. Ne öğrendin hala öğreniyorum. Son yok. O yüzden arkadaşlar bazen tersten bakmak gerekiyor. İşte bugün hep öğrenme öğrenmeden bahsettim de öğrenmeyi öğrenemeyenler kimlerdi? Bir de oradan başlayalım. Peki daha sonra süreçte şöyle yaparız. Ben nasıl öğrenemem deyin bir de kendinize. O zaman bakışınız değişecektir arkadaşlar. Rol modelden buraya kadar geldik ve okuduğunu anlayamayan dedik. Okuduğunu neden anlayamaz insan? Neden sonuç ilişkileri kuramazsanız anlayamazsınız. Dolayısıyla arkadaşım yaptığın işte, attığın adımda neden sonuç ilişkilerini kurmamız gerekiyor. Neden sonuç ilişkilerini nasıl kuracağız? Etkin okuma basamaklarında ısrarla bahsettiğimiz sorularla okuyacaksın. Niçinlere bakacaksın. Nasıl öğrenebilirimden ziyade niçin öğrenmeliyim sorusunu soracağız. Bütün eğitimlerimde öğrenme öğrenme, hızlı okuma, hafıza, ders çalışma teknikleri, zaman stres yönetimi, iletişim, toplumda söz söyleme, dinleyiciler, siyasi hitabet, kurumsal iletişim, hepsinde şunu söylerim. Arkadaşlar ne diyorsunuz, istiyorsunuz benden? Hocam nasıl hızlı okuyabilirim? Ya da nasıl konuşabilirim? Önce şu sorunun bana yanıtını ver. Ama hemen verme. Çünkü herkes hemen veremez. Nasıl güzel konuşabilirim? Nasıl hızlı okuyabilirimden önce niçin güzel konuşmam lazım? Niçin hızlı okumam lazım? Niçin iletişim becerilerini geliştirmem gerekiyor? Niçin ders çalışacağım? Bu soruların yanıtını verin. Nasılı kendiliğinden gelişmeye başlayacaktır. Bunun için arkadaşlar neden sonuç ilişkisini kurmayan insanlar öğrenmede mutlaka sıkıntı yaşayacaktır. Neden sonucun ilişkisini kuramayan insan nedenin cevabını veremez ki. Neden bu oldu? Neden gerçekleşti? Hayatın amacı neydi? Nedenleri anlayabilmek, nedenleri anlamadan asla olmaz değerli arkadaşım. Bir diğeri sonuçları kestiremeyen. Bir iş yapıyorsun değil mi? Evet, harika. Bir iş yapıyorsun. Sonucu ne olacak? Nereye varacak? Bunları bilmek gerekiyor. Sonuçları kestirmeden olmaz. Uzgörü dediğimiz, öngörü sahibi olmak. İstenilen bu değil midir? Öğrenmedeki amaçlardan biri bu değil midir? Eğitimdeki amaçlardan biri bu değil midir? Kriz yönetimi, stres yönetimi.
ve takım ruhu. Bunlar da öğrenmenin ya da öğrenmede varmak istediğimiz noktalardan biri değil midir? Stresi, krizi, olası olumsuzlukları nasıl engelleyeceksin? O da arkadaşlar sonuçları kestirme yeteneğini geliştirerek. Bu yüzden diyoruz ki sonuçları kestiremeyenler de zaten öğrenmemiştir. Böyle bir kaygısı olmayanlar da öğrenemez. Arkadaşlar plan ve program olmazsa olmaz. Önce amaç belirledim, gayet güzel. Gidiyorum amaca. Da amaca giden yolda hani affedersin dalabana kör çanak Allah çıktım yola gidiyorum. Olmaz. Mutlaka bizim bir neden sonuç ilişkisi kurmamız gerekiyor. Sonuçları kestirmemiz gerekiyor. Amacımız olması gerekiyor. Amaca giden yolda mutlaka bir planlama yapmamız lazım. Peki planlama yapmak yalnız başına yeterli olur mu? Hayır. Önce planlama yaptık. Planladık. Neyi, neleri, ne yapacağım? Planları yaptıktan sonra mutlaka o planları programlayacağız. Adım adım, adım adım programlamazsak yine olmaz. O adım adım programlama bizi nereye götürecek? Attığın her adımı kontrol altına almamızı sağlayacak. Attığımız her adımı bilinçli, disiplinli bir şekilde atmamızı sağlayacak. Planlı çalışma kontrolü ele almaktır. Öbür türlü saldım çayıra Mevlam kayıra olmaz. Planlama ve programlama olmazsa yine ideal bir öğrenme gerçekleşmez. Öğrenen organizasyonların oluşması için de planlama, yani amaç, planlama ve programlama şarttır diyoruz arkadaşlar. Bunlar var da bir çalışma sistematiği yoksa ne olacak? Bir çalışma azmi, sistematiği kurmak durumundasın. Her şeyin bir sistemi vardır. Her şeyin. Şu anda stüdyoda bir sistem var. Kamerada bir sistem var. Cihazda bir sistem var. Telefonda bir sistem var. Gözlükte bir sistem var. O sistem kendi mantığı içerisinde çalışmazsa bozulur. İnsanın da bir sistemi var. Öğrenmenin de bir yöntem metodolojisi var. O sistem çalışmazsa bozulur. Ya da aksar ya da tamamen mecrasının dışına çıkar. O zaman ne yapacağız? O çalışma sistematiğini kazanmamız gerekiyor ve arkadaşlar hepsi var. Çok güzel. Ama <sighs> İstek yoksa, içte enerji yoksa ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Yani kısaca arkadaşlar, ay ben bile sıkıldım ya. İç enerji, iç motivasyon, iç enerji, iç motivasyonu harekete geçiremeyen, içindeki böceği diyoruz biz Anadolu tabiriyle, içindeki böceği canlandıramayanlar öğrenmeyi öğrenemez. Öğrense de bir yere kadar gider ve tıkanır kalır arkadaşlar. İç motivasyon, iç enerji beni amaçlarıma giden yolda hareketlendirecek, amaçlarıma giden yolda motivasyon oluşturacak, amaçlarıma giden yolda enerjimi artıracak. O duygu, düşünce, işte efendim iç enerjiyi harekete geçirmem gerekiyor. İç motivasyonu olmayanlar öğrenemez. Bakıyorsunuz öğrencilerin çoğunluğunda maalesef bu dönemde pandemi sürecinde ciddi bir yılgınlık, bezginlik başladı. Ama lütfen o enerjiyi artırın. O yılgınlığı atın. Yılgınlığı atmak için ilk başta ne dedim? Tatil yatmak, uyumak değildir. Tatil aslında hayata tekrar hazırlanmanın bir başlangıcıdır. Spor yapın, takım ruhunu geliştirin, cihazlardan uzak durun dedik. Sizi harekete geçirecek planlamalar yapın. Dersler bitti, sınavlar bitti. Araştırın, sorgulayın. Nedir? Bakın, iç enerjiyi artırın. Bak bakayım o zaman ne olacak arkadaşım? Ne olacak biliyor musun? Hayat daha anlamlı olacak. Daha güzel olacak. Ve öğrenmenin <clears throat> yararını kavramamış insan öğrenemez ki. Öğrenmenin yararını kavrayamayan, öğrenmeye açık olmayan, öğrenmeyi desteklemeyenler öğrenmeyi öğrenemez. Bitmiştir. Öğrenmiyorsa zaten niye yaşıyor ki? Olmaz. Ya hocam diyor biliyorum ama bildiğimi kullanamıyorum. Bildiğimi ifade edemiyorum, yapamıyorum diyenler öğrenmeyi öğrenemeyenlerdir. O zaman yapamıyor musun? Bir bilenden destek al. Niye biz bunu yapıyoruz? Niye haftalardır bu televizyon kanalında BBN Türk'te programlar yapıyoruz? Çok güzel, ben de yaparım. İki tane konuk al, oh iki tane şarkı koy, vur patlasın, çal oynasın. Yok, öyle değil. Hayat işte öyle. Tabii eğlenmek benim bir ihtiyacım. Eğleneceğim. Ben de müzik dinleyeceğim. Hangi müzik türü hoşuma gidiyorsa onu dinleyeceğim. Kalkıp ben de oynayacağım ama arkadaşım gerektiğinde öğrenmeye de zaman ayıracağım. Ama dünyanın en uzun süren, en keyifli mutluluğu ise öğrenmenin verdiği mutluluk olduğunu unutmayın. Arkadaşlar, Aynı hatayı defalarca yapan insanlarda bir sıkıntı vardır. Hocam biliyorum ama aynı hatayı bir daha yapın. Olmaz. Hata yapmamayı da öğreneceğiz. Ben öğrenemiyorum, ben yapamıyorum dediğin zaten engellersin. O zaman ne yapacağız? Hata yap. Küçük hatalar yapın. Israrla bahsettiğimiz konulardan biri bu. Önemli olan o küçük hatalar yaparak büyük hatalar yapmanın önüne geçmektir. Kırmızı ışıkta geçmenin saygısız olduğunu, kırmızı ışıkta geçmenin tehlikeli olduğunu bilen insanlara bakın ama yine geçerler. O zaman bu da öğrenmeyi öğrenememiştir. Bilmek yetmiyor. Bilginin hayatta bir karşılığı olması gerekiyor arkadaşlar. Okumam gerekiyor, çalışmam lazım deyip de çalışmayanlar da öğrenemez. Ve çalışıyorum ama kendimi veremiyorum deyip de ısrarla o çalışmanın ve öğrenmenin sistematiğini öğrenmeyenler de yine öğrenemez. Öğrenmem lazım demek yetmiyor. İstemek ve eyleme geçmek lazım arkadaşlar. Biliyorum hayatıma geçiremiyorum diyenler de yine öğrenemez. Dolayısıyla arkadaşlar burada biraz yani bu bir program boyunca sıraladığımız mazeretleri kullandıkça, sürekli bu mazeretlerin arkasına sığındıkça ciddi bir öğrenme sorunu yaşarız. Eğer sizde bu mazeretler var ise arkadaşlar çok rahatlıkla şunu söyleyebiliyorum. Sizde ciddi bir öğrenme sorunu başlamıştır. Lütfen bu öğrenme sorunlarının önüne geçmek, çözümler bulmak, çözümler üretmek durumundasınız. Üretemiyorsanız gerektiğinde destek almak durumundasınız. Evet, gerçekten benim öğrenmeye ihtiyacım var diyorsanız bu programları izleyin. Bu programların izlemenin zaman kaybı olmadığını bir kere unutmayın arkadaşlar. Öğrenmeye ihtiyacım var diyorsanız bu programda bahsettiğimiz bilgileri lütfen defalarca izleyin. Notlar alın. Bu programdaki önerileri gerektiğinde öğrenin. Verilen tavsiyeleri, çalışmaları tavizsiz uygulayın. İşte o zaman hayatınızda olumlu değişimleri göreceksiniz. Bizler bunun için her hafta BBN Türk kanallarında Öğrenmek Hayattır diyoruz. Öğrenme ile ilgili soruları, sorunları sizlerle paylaşıyoruz. Ama ricamız, lütfen bizleri yalnız bırakmayın. Eleştirilerinizi, Yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi Adem Karafilik Instagram hesabından paylaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından, televizyon hesaplarından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda rica ediyoruz, okumak, anlamak, dikkat, algı, konsantrasyon, hafıza becerileri, ders çalışma becerileri, iletişim, aile, kişisel gelişim konusundaki zihnimize takılan soruları lütfen bizlerle paylaşın. Soruları alıyoruz sizden ve alabildiğinde sizden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Bizim programımızın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. İşte şu şunu sordu, bu bunu sordu, bu böyle yaptı diye direkt sorularınıza cevap vermek yerine sorularınızı ben alıyorum, inceliyorum ve zaten bir program taslağımız var. O program taslağı içerisinde sizden gelen soru ve sorunların ya da işte efendim istediğiniz açıklamaları programımızın içerisine yediriyoruz ve o şekilde paylaşıyoruz. Aynı zamanda yine dönem dönem sizden gelen sorulara da ismen, ama genellikle biz isim vermemeyi tercih ediyoruz. Çünkü daha önce bazı arkadaşlar hocam ismimizi vermeyin gibi cümleler kullandı. Bazıları hocam reklam yapmayın bizi diyenler oldu. Bu yüzden biz genellikle mümkün olduğu kadar soru soran kişilerin isimlerini vermiyoruz. İşte falanca arkadaşım şu soruyu sordu, falancam şu soruyu sordu şeklinde soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Efendim bizler her hafta BBN Türk'teyiz. Sizlerleyiz. Bizi yalnız bırakın olur mu? Bırakmayın olur mu? Peki efendim. Hoşça kalın, güzelliklerle, sağlıcakla kalın diyoruz. Görüşmek üzere.